Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Çanakkale Lapseki'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Aydın Pansiyon'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi İbrahim Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İbrahim Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Size de sormalı.
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizler deyiz. Ee, öncelikle efendim bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir şey değil efendim. Her zaman, her yerde sizi konuklar yardımcı oluruz sizlere.
Çok sağ olun efendim e, bu ince düşüncenizden dolayı. İbrahim Bey, ben e, firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden ve faaliyetlerden bahsetmeden önce İbrahim Bey'i tanımak istiyorum. İbrahim Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu efendim?
bin dokuz yüz elli yedi yılında Çan'da doğdum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Gelibolu Vergi Dairesi'ne başladım. Oradan bankaya geçtim.
Evet.
yirmi altı yıl çalıştıktan sonra emekli olduk. Burayı kendimize yaptık ama baktık biz kışın Çanakkale'de kaldığımız için yazın da böyle eşimle buraya bir dekorasyon yapıp bir ev pansiyonculuğu düşüncesiyle bir şeyler yapmaya çalıştık.
Evet. Evet, Mükerrem Hanım'la beraberiz, eşinizle. Buradan da selamlarımızı göndermiş oldum kendilerine.
Evet, alın.
Emekleri çok büyüktür.
Evet.
Ee, peki Aydın Pansiyon'u tanıyalım efendim. Neler yapıyoruz burada? Biraz Aydın Pansiyon'u anlatır mısınız bize?
Yazın işte dışarıdan gelen misafirlerimize, denize gelenler, Çanakkale gezmeye gelenler, işte tanıdığımız çevre, çevrelerce internetten
Konuklarınızı ağırlıyorsunuz burada.
konuklarımızı ağırlıyoruz yani. Elimizden geleni yardım etmeye çalışıyoruz.
Evet, toplam kaç odamız var burada peki?
Şu anda gördüğünüz gibi aşağıda bir, yukarıda üç oda.
Evet.
Yukarıda bir oda, bir de çatı katı var. Tahminen yirmi kişi kadar alabiliyoruz yani.
yirmi kişi. Yalnız şu detaya değinmek, burada her şey çok ince düşünülmüş.
Evet.
Yani muazzam bir dekorasyon var burada, değil mi? Yani bir tarih yatıyor aslında.
E, tabii el emeği, el emeği tabii dededen kalma bütün şeylerimizi buraya işte gelecek misafirlerimize, konuklarımıza sunuyoruz yani.
Sunuyoruz. Evet. E, gerek siz gerek Mükerrem Hanım, eşiniz bir kere işinizi de çok severek ve inanarak yapıyorsunuz efendim.
E tabii biz özene özene gösteriyoruz yani. Biraz da seçiciyiz yani bu konuda.
Evet. Yani insanlar evlerindeki bulduğu rahatlığı da burada çok rahat bir şekilde bulabilirler diyoruz aslında.
İşte biz de bunu söylüyoruz yani müşteriye nasıl sorduğu zaman işte sizin evinizden daha iyi de daha güzel değilse
Evet.
Yani kalmayabilirsiniz. Yani illa kalmak zorunda değilsiniz.
Yani yaşayarak görmek lazım aslında bir şeyleri.
Yaşayarak zaten dışarıdan da sorduğu zaman biz içeri alıyoruz misafirimizi. Odalarımızı gösteriyoruz.
Evet.
Beğenirse kalma olanağı oluyor. Yok beğenmezse bir çay kahve ikram edip de yolcu ediyoruz yani.
Yolcu ediyoruz diyelim. Gelenler nerelerden geliyor peki genelde buraya?
Vallahi İstanbul, Ankara her yerden, Antalya'dan.
Her yerden gelen var.
Bugün güreşçiler dahi Kırkpınar'a gittiği zaman burada kalırlar devamlı.
Evet. Hedeflere ulaşabildik mi peki?
Hedeflere ulaşamadık. Şu anda zarardayız. Yani onun için köprünün yapımını bekliyoruz. Eğer şey olursa faaliyet devam edecek.
Evet. E, hedefte hiç bitmiyor tabii.
Yani şu anda cepten gidiyor.
<laughs> Biz e, hedefleriniz yolunda başarılar dilerim size İbrahim Bey. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Bir şey değil efendim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Yardımcı olursanız.
Çok sağ olun.
<laughs>
Bizim için tabii ki de ne demek. Biz de bir kere e, herkese, ekran başındaki izleyicilerimize bu aile yerine buradan davet edelim. Aydın Pansiyon'a davet etmiş oldum efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Çanakkale Lapseki'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Aydın Pansiyon'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.